Şarköy elli dokuz.
Evet.
Şarköy elli dokuz.
Oo, süper.
Arkadaş.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Neredeyim? Kovalık mevkiinde. Arkadaşımızın evine bir dolaştık, baktık. Şimdi Şarköy merkezi dönme zamanı. Bisikletimizi atlayalım. Yola çıkalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki çok iyi oldu fakat kışın kapatmaları kötü. Yani burada çok fazla bir alışveriş yapmak için yer yok. Açık olması burada yaşayanlar için güzel olurdu diye düşünüyorum. Evet. Şurada daha önce de çekmiştim satılık. Hemen yanındaki de satılık. Çok sayıda satılık ev var buralarda. Bilginiz olsun. İlgilenenlere duyurulur. Şu ileride de vardı satılık. Fiyat hakkında bir bilgim yok ama ortalama fiyatlar artık Şarköy'ün piyasasına göre üç buçuktan başlıyor. Üst rakam yok. Üst rakam yok çünkü üst rakam sıfır deniz. Eski evde olsa adam istiyor yedi de istiyor, on yedi de istiyor. Bakın bu da satılık. Sıfır ev oldum zaten ona yaklaşılmıyor. Fiyatlar uçuk yani biraz. Yazlık yer olduğu için fiyatlar normal başka yerlere göre bir tık yüksek. Satılık ev almak isteyenler için güzel bir belde. Deniz kenarında harika. Şuradaki ev de satılık, üstte yazıyor camında. Tekeli bisiklet kullandığım için yaklaştıramıyorum ama şu ev satılık. İkinci katı da var satılık yazısı.
Şu soldan iki tane evde de var yine aynı şekilde satılık yazısı. Eğer arzu ederseniz ekranı durdurun ya da ekran görüntüsü alın, yaklaştırın. Telefon numarası zaten yazıyor orada. Arayıp bilgi alabilirsiniz. Şu bina da satılık. Üst katında var satılık yazısı. Yine aynı şekilde ondan da bilgi alabilirsiniz. Yazmışlar, telefon numaraları falan var. Ne istiyorlar rakam olarak bilmiyorum ama. Deniz bugün harika. Az önce çekmiştim deniz kenarından görüntüler. Çok güzeldi. Şuradan aşağı insem nasıl olur ya? Kedi köpek çıkmaz herhalde. Neyse buradan bir inelim bakalım. Kedi köpek çıkmaz dedik, hemen iki tanesi çıktı orada. Geri dön. <laughs> Geri dön. Kafayı kaldırıyor hemen hayvanlar. Sesi ne kadar uzaktan duyuyorlar anlamadım gitti. Ben boş gördüm sokağı. Hemen iki tane köpek kafasını kaldırdı. Şurada da vardı Ali arkadaşımızın satılık evi. Sattım bilmiyorum ama bir üst taraftan gidelim.
Şurada köpek var mı? Çıktı. Çıktı lan, kafasını çıkardı. İçer mi geçer valla kurt köpek. Lan ne bu çektiğim ne köpekler var ya. Şuradan gideyim diye düşündüm. Gidemeyeceğiz yani. Buralarda hayvan bakıyorlar galiba. Kokuyor. İstemeyerek de olsa buraya geldik. Yapacak bir şey yok.
Hiç hesap yoktu buralara gelmem. Her şey kendiliğinden gelişiyor. CAMİKEBİR Mahallesi'ndeyiz. Ne bileyim böylesine girdim bu tarafa ama. Karışık kuruş yerlerden geçiyorum işte. Buralar yeni yapıldı herhalde. Yollar falan. Parke taş. Daha önce yoktu buralarda. Ha, şimdi hatırladım burayı ya. Burada camcı vardı. Camcıya geliyorduk. Tersteyim. Karşı tarafa geçmem lazım. Uygun bir zamanda karşı tarafa kendimi atacağım.
Şimdi ilk fırsatta kendimi karşıya atayım. Şu arabanın geçmesi lazım. Ama karşıdan araç geliyor. Geç karşıya geç. Şimdi oldu. Burada trafik sıkışmaya başladı arkadaşlar. Ben burada çekimimi bitireyim. Sıkıntı yaşamayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.